Hitler'in rolü vardır. Yani normalde bunları kendileri kabul etseler etmeseler de bir gerçektir. Çünkü Hitler'in bütün propaganda faaliyetlerini, Hitler'in büyümesini sağlayan Yahudi sermayesidir. Yani şu anda mesela büyük firmalar var. Orada sanayi, işte tank firması, motor sayısı, şu bu saydığın zaman Bayer. Bunların hepsi Yahudi sahipleriydi ve bunlar orada Yahudilerin fırınlara atıldığı zamanlarda bile bunlar Hitler'e destek verdiler. Çünkü onların amacı Filistin'de bir devletin oluşmasını sağlamak ve oraya gitmelerini, oraya İsrailoğullarının gelmelerini sağlamaktı. Almanya'da keyfi yerinde bir adam niye oraya gitsin? Rusya'da keyfi yerinde bir adam niye oraya gitsin? Ama bu Hitler vasıtasıyla oraya gitmeyi sağladı. Ancak bununla kalmayacak. Çok açık ve net söylüyorum. Bir tarafa yazın bunu. İsra suresinin 102. ayeti diyor ki Hitler'in gerçekten yaptığı cinsten olaylar bütün milletlerde görülecek. Bütün milletlerde İsrailoğullarına karşı hınç ve öfke başlayacak. Neden? Çünkü İsrailoğulları insanları insan görmediklerini defalarca gösterecekler. Yani dışarı düşünebiliyor musun? Bunlar insan değildir ki dediler yani. Milletin gözü önünde. Yani bugün Filistinlere şey değildir, işte insan değildir diyecek. Yarın Lübnan'a yönelecek. Lübnan Fransa'nın kalesidir. Yani Fransa'nın çıkarlarına dokunmuş olacaktı ama hiç umurlarında değil. Onları orada adam eden İngilizleri sonra öldürdüler. Yani onları Filistin'e yerleştiren İngilizleri bu terör örgütleri yoluyla oradan kaçırttılar. Aynısını Lübnan'da yapacaklar. Lübnan, mevcut olan Lübnan ve Suriye'yi çökertirlerse aslında aynı zamanda ehl-i sünnet çizgisi önündeki bariyerler de yıkılmış olacak. O zaman işte mesela Trump'ın söylediği gibi Suriye ile Türkiye sınırı bizimle onlar arasındaki sınır olacak. 30 bin muhafız yetiştiriyoruz demişti. Hatırlıyor musunuz Trump iktidardayken? Bu 30 bin muhafız neydi? Bu 30 bin muhafız Suriye ile Türkiye sınırını koruyacak, Türklerin aşağı inmesine mani olacak muhafızlardı. İsrail'i korumaya yönelik. Bütün bunlar gerçekleşecek, olacak. Şimdi düşün, orası bir mayın tarlasıydı. Biz açtırdık onu. Bize açtırdılar. Parasını bize ödettiler. İsrail firması yaptı. Niye? Çünkü oradaki Türkmenleri bu tarafa süreceklerdi. Mayın olsaydı hangi Türkmen bu tarafa gelecek? Önce o mayınları söktürdüler. Sonra o insanları sıkıştırdılar. Düşünün ki Türkiye bir şöyle büyük bir utanca imza attı. Süleyman Şah Türbesi'ni geriye çektiler. Süleyman Şah da türbesi senin ötedeki gurbetteki sınırın ve toprağındır. Sen nasıl bunu geriye çekersin? Bu dönemde onu bile yaptılar. Efendim IŞİD'den çekilmişler de şöyledir. Yani IŞİD'den çekinerek sen oradan vazgeçiyorsan Kıbrıs'tan da vazgeç o zaman. Bütün uzaktaki şeylerini bırak. Yani dolayısıyla da bu alanı Türkmenlerden boşaltmak istediler. Burayı gelecek olan Yahudiler için Açtılar. Çünkü buraya Yahudiler gelecek, lefifa kelimesini kullanıyor. Zorla bütün İsrailoğulları nerede bulurlarsa bulsunlar Yahudilere karşı müthiş bir öfke başlayacak yeryüzünde ve bu insanlar kaçıp kurtulup buraya gelecekler. Sonra burada toplam operasyon başlayacak. Allah'ın hıncı var çünkü. Düzelmiyorlar. Var tabii ki. Yani esasında bak 2002 yılında, 2003 yılında o zamanki İçişleri Bakanı'yla da ben konuştum. Çünkü bölgeden bana çok şey geldi. Yani İsrailli kadınlar gelip Urfa'da ve Gaziantep'te doğum yapıyorlar. İsrail'de okul mu, doğum hastanesi mi yok? Var. Niçin yaptılar? 2002, 2000 ve 2002 bu yılı çok seri bir şekilde buraya geldiler. Burada doğum yaptılar. Urfa'da doğmuş bir insan ister Yahudi olsun ister Arap olsun Türk sayılır. Antep'te doğmuş bir Yahudi, İsrailoğlu, kim ne olursa olsun Türk sayılır. Ne olacak? Türk sayılsın. Burada bir yığın Türk var. Bunlar yarın gelecekler İsrail sermayesiyle veya zenginlerin sermayesiyle arazi toplayacaklar. Çünkü onlar için yeryüzünün en güzel toprağı Fırat'ın iki tarafıdır. Ve şimdi bir yığın çiftlik yapmışlar. Gidin bir görün. Nüseybin taraflarında filan bir yığın çiftlikler var. Neden? Çünkü Beni İsrail için yeryüzünün cenneti Fırat'ın suladığı yerdir. Dicle'nin suladığı yerdir. Nil, Fırat, Dicle bunlar cennetten nehirlerdir. Tabii bizim şeyimizde katıyorlar da Seyhan ve Ceyhan'ı da beşleme diyoruz biz ona. Şimdi Seyhan ve Ceyhan da onların topraklarını suluyor. 5 tane nehir var İsrail topraklarını sulan. Bunların hepsi de cennetten birer damla indiriliyor diye. Dolayısıyla bunların için en kıymetlisi Fırat. Fırat diye geçer. Mesela hatta şey vardır ayette İsrailoğullarına hitaben sen diri suyu yani beni terk ettin. Şimdi Fırat ve Dicle, Fırat ve Nil şeyinde vadisinde ne arıyorsun? Seni cezalandırmayacak mı zannediyorsun diyor. Böyle bir şey yani bir anekdot. Dolayısıyla da yani bu bölgelerin boşaltılması ve sonra dünya üzerindeki Yahudilerin buraya getirilmesi için BOP projesi geliştirilmiş bir projedir. Bunların içinde ordular kullanıldı, askerler kullanıldı, ülkeler kullanıldı. Theodor Herzl bir İsrail fedakarıdır. Ne diyelim yani kendi halkı için çabalayan bir insandır. Yani şimdi kendi halkı için çabalayan bir insana iftiradan bulunayım. Akıllıydı. Ya milletin parasını topladı, getirdi Abdülhamid'e. Abdülhamid'e dedi ki paralarımızı kabul et ve o da bize bir yer ver. Abdülhamid kabul etmedi. Normal bir Türkiye yakışır hali yaptı. Ama İngilizler kabul ettiler. Onun için de İngiliz krallık ailesini muhafaza ettiler. Dünyada bir tek onu muhafaza ettiler. Çünkü krallıkları yıkanlar da bunlardır. Kabul etmek lazım. Yani bu kadar yüksek oranda bir güce kavuşmaları bunların sadece yüksek istidatlarından değildir. Allah'ın teyidi onlara geldi. Çünkü ben sizi destekleyeceğim dedi. Ve emdetnakum, size imdat edeceğim.
İmdat edeceğim size. Yeniden güçleneceksiniz. Dünyanın sermayesini elinize vereceğim ve yeryüzüne dağılmış çocuklarınızla sizi destekleyeceğim dedi. Biz bunu, bu ayeti okuyamadık. Vaktinde okuyabilseydik bir çare de üretirdik. Şimdi bu da normalde tartışmalı bir alandır. Gerçekten Osmanlı orada aracı satışlarını yasakladı. Ama sen şimdi düşün. Sen orada bir Filistinsin, bir bağın var, 5 bin lira ediyor. Ben geliyorum sana 50 bin lira veriyorum. Verir misin, vermez misin? Bu kadar. Evet, peşkeşi var ama yani neticede nasıl bir Kanada'da bir normal tohum üreten bir şey vardı. Bir çiftlik vardı. Ederi 5 milyon liraydı. Gittiler adama, dediler ki bu çiftliği bize sat. Kim? Vinsanto mu neydi o? Ansanto o neydi? O şey şirketin adı. Dediler ki bu şeyi bize sat. Bu fabrikayı. Satmayacağım dedi. 5 milyon, 10 milyon, 25 milyon, 30 milyon, 5 milyon etmez bir şeyi, bir çiftliği 50 milyon dolara aldılar. Ertesi gün yıktılar. Niye? Çünkü adam dünyaya GDO'lu tohum dayatmış. Sen çıkıyorsun eşit miktarda sağlam tohum üretip satıyorsun. Yok ettiler. Ertesi gün, çünkü 50 milyon dolar onlar için bir şey değil ki yani. 50 milyon doları sana verdi ama o şeyi de kapattı. Ve ondan sonra da sana öyle bir firma oluşturma fırsatı vermedi. Var mıdır? Şimdi bir ilaç firması kurulsun bakalım herhangi dünyada ne yapıyorlar? Sen bir karşıt şey çıkardığında, onların ürettiği bir şeyin karşıtını çıkardığında daha kaliteli bile olsa adam bunu düşürmeye başlıyor. Bedava veriyor. Şu anda Türkiye'de iki marka su bedava veriliyor. Niye uyanmıyorsunuz? Bütün esnaf da alıyor. Allah sizin müstahakınızı versin. Sonra da Filistinlere kızıyorsunuz. Filistinler toprak sattı diye. Sen kendini satıyorsun. Ben diyorum bu suları değiştiriyorlar. Bu sular bozulmuş. Arkasını vermeyeceğim. Bulun. İki tane markayı bedava veriyorlar. Siz bütün büfeciler, siz bütün şeyler, AVM'ciler, hepiniz biliyorsunuz. Yani hepiniz biliyorsunuz hangi markalar, hangi sular bedava veriliyor. Alıyorsan bedava 5 liraya satıyorsun. Alıyorsun bedava 10 liraya satıyorsun. Kafadan bir kar. Adam sana bunu veriyor. Çünkü imkanı var. Sen dayanabilir misin? Öbürü de gidiyor şişeleme yapıyor, temizini yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Diyor ki ben hani 5 liradan aşağı veremem. Adamın 5 liralık malzemesini sana 1 lira bırakıyor. Bedava veriyor. Kim dayanır bunun karşısına? O açıdan bunlar öyle çok mühim, çok ciddi meselelerdir. Çok hazırlıklı çabalar ancak neticesinde bir şeyler yapılabilir. Valla ben olsaydım Abdülhamid'in yerinde verirdim. Çünkü trendi doğru okusaydı bunlar geliyordu.
İşte şimdi hem kan veriyoruz hem de alıyorlar. Bir şekilde yani bu doğru bir politika <laughs> değil tabii benimkisi ama doğru bir politika değil ama Mehmet Ali pratiği olarak söylüyorum. Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Osman'ın ticaret mantığıyla bunlarla gitmek lazım. Hazreti Osman zamanında, Hazreti Peygamber zamanında Medine'nin bütün temiz su kuyuları Yahudilerin elinde. Parayla satıyorlar. Yani gidiyorsun işte bir helke alıyorsun şu kadar, iki helke alıyorsun bu kadar. Hazreti Osman gidiyor, diyor ki bana bu kuyunun diyor 2 gününü satar mısın diyor. Ne kadara? Atıyor böyle tam böyle koca bir rakam söylüyor. Tamam diyor. Aldım diyor. Geliyor peygambere diyor ki aldım ya Resulallah. Peygamberimiz şu sahabeyi diyor ki Müslümanlar şu gün ve şu günde gidip su alacaklar. Diğer günler almayacaksınız diyor. Ama adam ne diyor? Yani bu sularımı satacağım diyor. Giderek Müslümanlar artıyor ve kimsenin o 2 gün dışında su almadığı, su aldığı vaki değil. Bunun üzerine adam geliyor diyor ki sana diğer günleri de satayım diyor. Kaç lira satarsın? Bunun 2-3 katı bir şey söylüyor. Ne alakası var diyor. Ben almıyorum diyor. Alırsın almazsın daha önce verdiğinin çeyreğiyle. Hepsini veriyorsan alayım diyor. Ve koyunun tamamını alıyor. Şimdi bunlara karşı böyle yapmak lazım. Ama bir strateji yok. Bu kitapta İsrailoğullarıyla mücadele örneğinde Hazreti Muhammed uygulaması. Buraya muhakkak girmek lazım. Dolayısıyla da yani şimdi bizim yöntemlerimiz de bunlarla baş edilemez. Siz 2 gün, 3 gün bir boykotu sürdüremiyorsunuz. Yani hangi Arap sabunuyla temizlik yaparsınız? Bir tane güzel konfor için her şeyi satıyoruz. Dolayısıyla da hani önce iman, önce iman, önce iman kazanmamız gerekiyor. O iman bize geldiği zaman o şuurla hareket ederiz. Şuur olmadıkça da bir halt edemeyiz.